Prenseslerimiz.
Hoş geldiniz kanalımıza ve videomuza.
Evet. Bugün sizler beraber Brookhaven'da bir gün çekiyoruz. O zaman hadi başlayalım. İlk önce biz <laughs> tabii insanların yani bankanın parasını çalmayla başlayacağız. Almaz, almayla başlayacağız. Şimdi ee, hemen binelim gel. Kuzey sen sür, sürmüyorsun değil mi? Heh, tamam. Bagajı da kilitleyeyim mi güzel. Tamam. Şimdi size şunu Allah! Ne oluyor? Trafik kazası oldu. <laughs> Ay tamam boş verelim. Şu an gidiyoruz. Düdü. Evet geldik. Kuziş sen kartı aldılar mı lan şeyi?
Bakayım dur dur hemen bak.
Yok almamışlar. Kuziş koş.
Dur ben hemen.
Sen o sırada bombayı al. Gir Kuziş. Gir, girdin mi Kuziş'e?
Ha, tamam daha gelmemiş.
Bombaya ben alıyorum parayı. Dur ben yatıracağım. Sesi kısayım. Dur. Hayır sesi kısamadım. Ah tamam. Evet şu an ha, Kuziş hadi gel ya.
Ya ben
Kuziş oraya atla atla buraya gel.
olsun ben burada hızlı hızlı ben buradan gitmek hoşuma
Uf, Kuziş tamam ya bekliyorum. Neredesin? Arabaya arabama gel. Birisi benim arabama vurarak geçti. Allah senin. Neyse. Kuziş hadi. De- denize mi geldin? Nereye geldin Kuziş? Gel işte.
Ben de
Kuziş gel hadi zıpla.
Kuziş.
Ha, neredesin?
Dur dur. Bankanın önündeyim ben. Neredesin sen? Bankanın.
Neredesin? Bankan önde mi? Ha evet buraymışsın. Gel. Bin. Heh, tamam. Şimdi bankadan aldığımız parayla ne yapacağız biliyor musun? Ev alacağız tabii ki de.
Kuziş gitme. Kuziş beni bekle. Kuziş ben de abimle.
Kuziş sen niye beklemedin? Gel ya. Ben seni bilmiştim gördüm. Kuziş neyse boş ver gel evim, evimi hemen alalım. Böyle mis gibi bir kocaman eve ev bulacağım şimdi ikimiz de.
Beni boşuna bindirdi.
Tamam buldum.
Tamam.
Gel Kuziş gel. Sımsıcacık olacak, gel içeri. Hı. Na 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 na. Tamam. İçeri bir gir.
Ben ne yapıyorum?
Kuzey şimdi sen hareket etme. Ben sana hemen eve arkadaş olarak şey yapayım. O da arkadaşı tamam. Kuziş ben yemek hazırlayacağım şimdi sana. Saat gece beş olsun ama olsun. Sen televizyon izle. Aa Kuziş bizim en sevdiğimiz dizi başlar şimdi, çabuk aç.
Tamam tamam dur.
Şu boyumu yetişmiyor şuraya, Allah kahretmesin. <clears throat> Kuziş bir dakika gelsene.
Ne oldu?
Benim umuza alsana beni, şu mutfağın şu dolabını yetiştirmem lazım. Gel.
Ay tamam dur.
Omuzum. Orada makarna vardı. Ha. Zıpla. Tamam aldım Kuziş. Tamam aldım aldım. Tamam. Oldu. Kuziş sabah oluyor. Uf, uykum geldi benim. Uyusak sonra mı yesek acaba biz? Bence öyle yapalım, gel hadi. Uykum benim çok geldi Kuziş. Hadi gel uyuyalım. Nereye gidelim? Buraya değil, buraya değil.
Ay bırak. Aa, nasıl? Şöyle çıkayım.
Kuziş gel şu orta oda.
Burada mı uyusak? Burada mı uyusak?
Gel burada uyuyacağız. Tamam. Sen uyu Kuziş.
Şurada uyuyalım.
Ben üstümü başımı değiştirmeden uyuyacağım. Çok uykum var.
Bugün bol.
Işığı da kapatayım. Evi kilitlemiştim değil mi ben? Bir bakayım. Evet. <gasps> Kuziş!
Hı?
Ve pardon.
Ne oldu?
Aradan iki üç saat geçiyor. Kuziş kalk, Kuziş kalk. Ne oluyor? <laughs> Kuziş bir şey söyleyeceğim. Sabah olmuş ama yağmur yağıyor. Ama Kuziş dur. Sen şurada elini yüzünü... Ay, şurada elini yüzünü yıka sen. Yatma kız.
Tamam.
Ben de üstümü değiştireyim. Kuziş burada var ya. Odada bak şura şura.
Pardon evet tam şu. Aa! Öf, ayağım takıldı.
Ay, elimi yüzümü yıkayayım.
Öf. Kalkamıyorum da.
Zıpla Kuziş. Heh, tamam.
Heh, tamam dur, kalk.
Ben üstümü değiştireyim şurada. Hmm, ne giysim acaba? Kuziş neredesin? Üstüne giydin mi? Anam Kuzişim duşa girmiş. Tamam. Tamam tamam. Ay bak Kuziş yağmur yağıyor. Ne kadar güzel.
Aa,
Ay. Ne gel Kuziş ya. Gel. Gel ben de kahvaltı hazırlayayım. Şimdi bizim en sevdiğimizin dizi şey Allah. Bizim Ay Kuziş çok kötü yağmur yağacak. Kuziş en sevdiğimiz dizi devamı oluyor. Gel Kuziş bu bayağı bir saatler sürüyordu. Prenseslerimiz.
Üç saat falan sürüyor herhalde. Bir de çok saçma değil mi ya o dizi ya?
Ay çok güzel ya. Ay beş saat sürüyor, beş saat. Hı. Hı, tamam.
İkizler
Kuziş ben bir evi bir temizleyeyim.
altı
Ya temizlemeyeyim, boş ver. Sonra temizlerim. Kuziş bir dakika bir dakika. Şey arıyor, annem arıyor. Hı, efendim anne. Ne yapıyorsun kızım? İyiyim, sen yapıyorsun anneciğim? İyiyim yavrum.
Evde biri var mı? Var. Ee, kuzişimle oturuyoruz. İyi tamam yavrum. Hadi bay bay. Bay bay. Kuziş niye annem aradı? Ben de çok merak ettim ama neyse boş ver. Gel kuziş, ben de hemen kahvaltı. Kuziş benim en sevdiğin şeyi hazırlayacağım ben sana. Ya hazırladım daha gerçi. Kuziş otur şuraya.
Ne?
Hemen otur aşkım. Aman aman aman. Tamam hazırladım. Aa. Ha, şunu alayım da. Ha, tamam. Kuziş hadi karnını bir güzel doyur.
Tamam.
Hmm, hmm, çok güzelmiş. Ellerime sağlık. <laughs> Hmm.
Evet evet çok güzel olmuş. Oh ben de ellerine sağlık.
Tamam sen de sen de sabah haberlerine bak. Ne olmuş bugün? Dur açayım ben.
Tamam. Yağmur bittiği zaman da direkt şey yaparız.
Hı hı, ev soyarız.
Ee,
Dur açıyorum.
nerede?
Nerede ya bu haberler?
Evet, şu muydu bu?
Aha buldum.
Ya,
Ama yangın çıkmış.
ama evet normalde polis arabası
Kuzey neyse bir, bu niye yanıyor acaba, bu niye yanıyor? <laughs> Neyse eve biraz soğuk. Kuziş ben Kuziş kabul etme isteğimi. Ben bir kombiyi açayım da geleyim. Tamam açtım Kuziş. Kuziş ben evi süpüreceğim, temizlik yapacağım.
Ne haberleri izleyeyim bari.
Hmm.
Şok şok şok. Şok haber. Sabah sabah saatlerinde on dokuzuncu evde büyük bir yargı, yangın çıkmıştır. Polis arabaları ile itfaiye arabaları acil bir şekilde müdahale etmiştir. Yaralı, yaralılar ve ölümlüler çok fazladır. Allah rahmet eylesin.
Ama o, o evde parti mi olmuş öyle o kadar yaralı ve ölüler vermiş.
Evet ya. Sabah saat yani onu söylemedim de onu koymuşlar.
Şurayı da sileyim. Tamam. Kuziş ben üst katı da bir sileyim. Hı, tamam. Kuziş sil, sildim. Yağmur yağmaya devam ediyor Kuziş. Of Kuziş. Kuziş denize gidelim. Denize gidelim mi?
Ama yağmur yağıyor. Nasıl gideceğiz?
E Kuziş daha iyi işte, yağmurlu yağmurlu denize gideriz. Hem orada sıcak havuz da var. Hemen üstünü al hadi hemen gidelim. Valizleri al Kuziş, tatile gidiyoruz.
Tamam dur.
Ben de şey üstüme başımı... Sen şey yap, e, sen şey yap. Sen böyle işte telefonlarımızı, tabletlerimizi, laptoplarımızı bir işte al, tarz aletlerimizi, kulaklık kulaklıklarımızı hemen bir poşete mi, çantaya ne, valize mi ne koyuyorsan koy. Ben hemen çantamı falan alıp geliyorum. Hı, neredeydi şu ya? Ha, aman, aman şuradaymış.
Heh.
Kuzey, tarz aletlerini falan aldın mı?
Ben hazırladım şöyle. Evet aldım bak bak.
Hı, tamam.
Maşallah koca bir tane burada. Neyse gidelim.
Tamam Kuzey, zaten Güney Kore'ye gideceğiz. Sana sürpriz yaptım. Blackpink'in konserine gideceğiz. Haberin var mı? Sana sürpriz yapmak istedim. Ay Kuziş! Ay Kuziş, bunlar kim? Ay Kuziş! Evime, evime girdiler. Evime girdiler. Hemen evimi kapatayım. Hı, tamam. Gel Kuziş, artık gel gidelim. Arabama binelim gidelim. Ay Kuziş, ıslandım ıslandım. Çok kötü ıslandım. Bayılmıyor arabam değil mi? Bak yağmur da indi, ne güzel. Ay buradan gitmeyecektik biz. Ay Kuziş ya, gerçekten hani burada çok git gitmemiz gerçekten çok iyi oldu. Hı. Ay Kuziş ya, denize gideceğiz. Çok mutluyum. Senin yüzmen var değil mi?
Evet evet çok iyi yüzücüyümdür.
Ha, ben de. Ne oluyor la?
Deniz, deniz kızları görse kıskanır valla. Ama ne oldu ne oldu?
Vallahi Kuziş, deniz kızı diye bir şey yok. Ay Kuziş ya. Uf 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 uf.
Neyse.
Ay hadi hadi hadi. Hadi. Hmm. Let's go slow. Geldik Kuziş.
Tamam dur ya peki.
Aman lan çok güzel. Kuziş hemen şu Kuziş hemen şuradaki şey gemiye binelim de gemiye şey içine girelim de hemen mayolarımızı giyip yüzelim. Ben ya da kıyafetimle yüzerim bilmiyorum. Ya da sen de.
Ben gidiyorum hatta.
Kuziş. Vallahi Kuziş gel, ben de zıplayarak şey yaptım. Şu üst katlı şey yapayım. Zaten kimse yok Kuziş. Hemen ben üstümü giyip geleyim. Sen mayonu giy, ben giyemedim. Çantamı şuraya bırakacağım. Ama yani birisi alır diye korkuyorum ama kimse almaz çünkü yok. Şuraya koyayım ben. Tamam. Kuziş hazır mısın?
Ya ben gidiyorum aşağı.
Tamam ben gidiyorum.
Evet evet bak.
Hadi Kuziş. Bu arada prenseslerimiz videoyu unuttunuz sanırım. Siz abone olup bile like atıp bir de dünyanın en güzel yorumunu bırakmayı unutmayın.
Evet evet ya. Biz bu kadar uğraşıyoruz. Siz şimdi diyorsunuz ki ne uğraşıyorsunuz?
Evet, mesela bu videoyu çekmek için çok uğraştık ve uğraşmaya da devam ediyoruz. Ve bütün YouTuber'lar bu şeyi çekiyor. Kuziş geliyorum. Kuziş gel şuradan kola falan içelim ya. Şuraya koymuştum ben. Ay.
Hani? Evet.
Hmm, Kuziş çok güzel vallahi çok güzel.
Ha, orada mısın?
Şurada kola var. Bas üstüne iç. Al iç.
Ay ben Ay ben çok acıkmışım ya.
Ay Kuziş ben sana sabah kahvaltısını yaptırmamış mıydım? dört saat öğlen oldu. Sen ye Kuziş. Ye ye sen. Ye. Hmm.
Evet evet hoppa.
Hmm, çok güzel.
Şöyle yatayım. Ay şimdi senin nasıl üstüne çıkacak orada.
Hmm. Kuziş artık vallahi yeter.
Ben lokmamın şöyle yiyorum.
Ben Kuziş artık gidelim mi ya? Neyse çok. Zaten saat akşam gideriz. Daha yüzlerim. Ben, Kuziş ben sıcak havuza gidiyorum. Üşüdüm biraz. Sen de gel istersen, çok güzel.
Geliyorum zaten.
Ha, evet arkamdasın. Şura mıydı? Neredeydi? Evet orada. Zıpla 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 zıpla. Ha, tamam. Oo, of, Kuziş çok güzel. Zaten bugün eve gitmeyeceğiz. Zaten bugün eve gitmeyeceğiz Kuziş. Şuradaki evde kalacağız. Çok eğleneceğiz Kuziş. Oh mis gibi. Oh tamam. Kuziş hadi gel. Gel gemiye binelim. Gel Kuziş gemiye binelim gemiye. Anam oturamıyorum Kuziş. Aa, şuraya bir şuna bineceğiz. Şuna aynen aynen. Kuziş gidiyor. Kuziş çabuk gel. Şu an buraya bir adam geldi. Kuziş çabuk gel. Çabuk gel Kuziş. Neredesin Kuziş? Oraya gelme dedim. Bak gidiyorum Kuziş, bak geliyorum. Bak Kuziş görmedin mi beni? Bak bak. Orada değilim bak denize in. Bak gördün mü beni? Şurada bir tane adam geldi, gördün mü? Ben sürüyorum. Gördün mü orada? Bak şurada. Oh Kuziş çok güzel. Mükemmel. Of Kuziş benim biraz uykum geldi ya. İçeri gidip birazcık uyusak mı? Birazcık uyuyalım gel hadi. Adam da içeri giriyor. Allah'ım yarabbim yavrusu. Kuziş bu adamın rengi kırmızı. Bismillah tövbe bismillah. Mavi oluyor Allah'ım. Gel uyuyalım biz.
Kuziş adam da geliyor içeri. Ay neyse boş ver, gel Kuziş uyuyalım gel biz. Yukarı çıkıyorum ben. Kuziş neredesin? Uyuyalım gel. Hmm. Yukarı çıksana Kuziş. Aradan altı saat geçmiştir. altı saat sonra. Ay sabah olmuş. Bir elimi yüzümü yıkayayım. Uf ya, bura ne biçim bir yer böyle. Kuziş. Kuziş kalk. Kuziş kalk kalk. Hmm. Kuziş hadi artık evimize gidelim. Yani sen evine gidelim. Gel. Kuziş gel, marshmallow yapalım mı? Yanıma gel otur da marshmallow yapalım. Sen denize girmedin değil mi Kuziş?
Geçiyorum.
Kuziş çabuk. No. No on bire gel de. No. No'ya şey gel. No. No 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 no. Şeye gel. No. No on beşe gel. No on beşte ev yap.
Tamam, bir saniye. Ne oldu?
Gel bakalım. Geldin mi Kuziş? Neredesin?
Bağladım. Dur tekrar.
Kuziş hadi gel ya. Ağlayacağım. Ya da ben yapayım. Ben ya- evet ben yapabiliyorum. Ama Kuziş bir tane iki kız var şu an yanımda. Onu ondan sonra. Kuziş ne, neredesin sen?
Dur bir saniye.
Ha gel.
Bulamadım böyle ya evi.
Bu musun? Yok bu değil. Bir tane kız geldi Roblox'lu da. Neyse boş ver.
Geçeceğim. Geçeceğim.
Ay Kuziş neredesin? Sinirim bozuluyor. Ben gidiyorum ya. Bu musun sen? Yok bu değil. Heh.
Dur dur. On beşinci ben de gözükmüyor. Mesela.
Neredesin ya? Buraya bir sürü kız oldu. Hadi.
Canım ya.
Ay sinirim bozuluyor burada. Ah geldim. Hele bir şükür. Bura benim evim. Ama şu an iki tane kız var Kuziş. Bu ve ora benim evim. Şu an iki tane kız var, benim banka hesabımı soyacak. Öyle senin çok bozuk. Özlem Kuziş gel benim omuzuma gel. Omuzuma gel bakayım sen benim. Kuziş yaptın.
Kuziş bırak, ben gidiyorum ya. Küstüm. Burada kız bayılıyor. Allah, bu ne biçim bir şey. Eee diyor. Yo. Kuziş İngilizce konuşsan, İngilizce İngilizce yaz, tamam. Kuziş gel ya. Buraya bizim evimizi Kuziş şunlar Robux'lu ya. Şu şekil kız var ya. O Robux'lu sanırım. Bilmiyorum. Ay Kuziş bunlar benim C D'mi bozuyor. Özel şey yapalım gel. Gel Kuziş omuzuma bin. Omuzuma ya da sen benim kucağıma gel bakayım. Kabul kucağıma. Gel bakayım kucağıma, kabul et isteğimi.
Ya dur dur. Aa.
Ben gidiyorum. Şuraya evimi yapayım. Hı, tamam. Kız aynı evde kalalım çünkü ben yalnız kaldığımda çok kötü oluyor. Böyle inanılmaz kötü.
Tamam tamam.
Hı, hı. <gasps> Kuzey çok güzel bir ev bulmuşum ben.
Tamam dur. Kuziş bu.
Kuzu saat gece on olmuş. Biz zaten karnımızı doyurmuştuk. Direkt yatalım biz en iyisi. E, tamam mı? Hadi ben de ışığı kapatayım. Ay Kuziş hadi uyuyalım ya. Sonra da tatile falan gideriz. Gel Kuziş burada uyuyalım. Burada çok güzelmiş. Ben hemen üstümü giyeyim. Hı. Giydim mi Kuziş artık? Sen de dişlerimizi falan fırçalayalım. Dur Kuziş ben sana hemen ev arkadaşı olarak ekleyeyim. Dur Kuziş dur. Allah banlayacaktım. Hı, tamam. Elimi yıkayayım şöyle. Ha, tamam.
Kuziş ben şey tarayacağım.
Al şuradan Kuziş.
Tamam bir saniye. Şöyle güzel.
Sen beni arama Kuziş ya. Ben biraz Kuziş ben birazcık şey bir dışarı çıkacağım, hemen geliyorum. İstersen sen de gel.
Neredesin?
Aşağıdayım, kapının önünde. Gel yanıma Kuziş gel.
Ay bir de pijamalarla.
Ay Kuziş bir şey. <laughs> Gel Kuziş. Gel şurada içeride bir giyinseydik. Kuziş kulübe gidelim mi?
Aa evet evet evet. Birazdan
Çabuk gel, üstünü başını çok havalı böyle giyin, tamam mı Kuziş gel. Kapıdan çık gel gel. Hı, gel aşkım. Bu arada e, ben birazcık Cemre'nizi burada kızmış olabilirim. Çünkü hani benim benim bu arada benim huyumu bilmeyenler, yani sen Kuziş sen de bilmiyorsundur. Dün ben çok sinirli birisiyim. Hani böyle bir gelmeyince hani birisi böyle sabrım taşıyor, böyle sinirim, sinirim bozuluyor. Bu arada benim bir sırrım var sizden gizli. Onu şu an söylüyorum. Hazır mıyız?
Evet.
Benim aslında burnum kanıyor. Evet, burnumdan kan akıyor. Doğru duydunuz. Bunu Kuziş'im biliyor değil mi Kuziş?
Mira bir saniye dur, ben açıklayayım arkadaşlar.
Hemen üstünü bir başına bir giyin Kuziş.
Arkadaşlar zaten böyle burun kanaması her üzüldüğünde şey yani her üzüldüğünde, her kızdığında, yani karmaşık duygular yaşadığında burnu, burnundan tonlarca kan akıyor ve bu kan kaybına ne, neden oluyor. Yani doktorlar bunu pek engellemeye çok çalış, çalışmış ama
Bir şey söyleyeceğim. Ben ameliyat oldum geniz etinden. Geniz etinden dolayı ana, o zaman ben beş yaşındaydım. üç yıl olmuş. Ee, o zaman ana sınıfımdaydım. Yani yani anlatırız. Kuziş hemen sen üstünü başına giyin. Çabuk kulübe gidiyoruz. Çabuk.
bu arada benim konuştuğum bunları kes, tamam mı?
Evet, e, evet.
Ana.
Prenseslerimiz, sizi çok seviyoruz. Devam ediyoruz videoya.
Ne oluyor?
Hadi geldin mi? Hadi. Video çekiyoruz şu an. Her, herkese merhaba. <laughs> Evet Kuziş, geleceksin mi? Artık. Ha, gelmiş benim hayatımın anlamı. Kuziş hara. Gel bakalım şöyle bir. Ay Kuziş bunu bilmeyelim. Bu iğrenç. İğrenç. Heh, şunu binelim. Hmm. Doğru. Lütfen bekleyin. iki bir başlıyor. Evet tamam. Şöyle mükemmel bir miko bir araba çıkardım. Kuziş bindin mi? Na na na. Tamam. Kuzey çok mutluyum. Ama sen hazırlanana kadar saat sabah oldu sabah. Neyse olsun. Şimdi disco mükemmel olmuştur.
Başka bir yerde
Kuzey orada V I P yeri var. Biz V I P olduğumuz için.
Hı.
Öyle. Ay kulüp neredeydi ya? Unuttum. Hmm, tamam. Evet buralarda mıydı? Aha buldum. Tamam. Tamam Kuziş hadi gel. Gel Kuziş gel gel. Gel Kuziş bura. Nasıl, güzel mi?
Oo.
Gel Kuziş biz buraya gel. Burada biz buraya lalikiz. Gel kız oraya oraya oraya. Hı. Oradan içecek al Kuziş ya da içecek al. Kuziş o şey onu almasaydın o o burada disco sahibinin şeyi oluyor sanırım. Hı.
Ama iş arıyorlarmış. İş arıyorlarmış. Ben diskoları çok seviyorum.
Ay Kuziş hayır hayır.
Alıyorum bu arada.
Biz istersen Y G'ye taka Y G'ye katılabiliriz Kuziş. Hamla çok iyi para kazanırız, zengin oluruz, korumalarımız olur.
Neyse tamam dur dur ben dans edeyim bari gece kulübü.
Ha dans edelim Kuzey. Alala de bilmiyorum. Alala de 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 ra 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 alala de bilmiyorum bilmiyorum bilmiyorum. Alala de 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 de. Her cumartesi gecesi dans et diyor arkada. Kapalı. Ana kapalıymış yani burada burada bu, bu, burada dans edebilirdik ama akşam olsun. Bugün günlerden perşembe. Biz çok gün bekleyeceğiz Kuziş. Neyse boş ver Kuziş.
Evet.
Neredesin Kuziş, gel.
Hoppa hoppa çık.
Ay Kuziş ya.
Ne?
Aradan üç saat geçer. Artık da, hadi artık gidiyoruz.
Ne oldu?
Dişçiye gideceğiz.
Tamam.
Dişim ağrıyor zaten benim. Senin de.
Ay yok benim dişim ağrıyor mu? Benim dişim ağrıyorsa.
Allah Allah de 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 Allah Allah. Burada mıydı? Neredeydi?
Bir işimiz var.
Ay sonra dişçiden sonra gel gel bura bura gel Kuziş gel. Ay çok heyecanlıyım Kuziş gel. Gel hadi.
Tamam dur geliyorum ya. Arabayı arabayı bir türlü şey yapamıyorsun da o yüzden.
Ha. Evet tamam Kuziş benden, kredi kart benden Kuziş, ben ödeyeceğim.
Arabayı kilitledim ben.
Tamam Kuziş gel artık, benim sıram geldi Kuziş, elimi tut. Dur Kuziş bana şundan yapacaklarmış. Lan buna altta kalmış bu. Dur heh, düzelttim tamam.
Evet ya.
Kuziş sen yapıyorsun sandım, evet.
Arızalandı herhalde.
Tamam yaptım Kuziş, hadi gel. Ay Kuziş hadi gel. Gel gel gel. Elimi tut Kuziş, elimi tut. Elimi tut. Sımsıkı tut. Sımsıkı tut. Bir tane arkadaş isteği gö gör video izleyince görürsün. Onu kabul etmedim Kuziş. Hı, tamam. Gel Kuziş artık gel, Starbucks'tan kahve alalım da içelim. Dur Kuziş dur dur. Ödemeyi unuttum. Ödemeyi unuttum.
Ay,
Hah tamam ödedim Kuziş. Gel. Yani bilmiyorum bilmiyorum bilmiyorum. Ha doğru orayı değil mi? <laughs> Şunu alayım ben.
dur ben bunu tek...
Oo çok güzel Kuziş. Oh Kuziş vallahi billahi çok güzel kahve. Ee, Kuziş dur ben de geliyorum, kahve içerek gideceğiz. Mecburuz. Kuziş. Tamam otur otur orada otur, otur orada.
Ay tamam tamam sen. O güzelmiş ya böyle arada da ben de yapayım ya.
Dur Kuziş, bagajı açayım da arabamı sokayım. Sen evin içine girebilirsin Kuziş.
Ay.
Ne yapayım Kuziş? Ay tamam. İçeri girdi mi Kuziş?
Kuziş beni iyi da beni şey yapmamış mıydın sen? O da arkadaş.
Ana Kuziş gel.
Ben eve giremiyorum.
O da arkadaş yaptım ben seni.
O da arkadaş yok.
Yaptım. Kuziş yapmış mıyım tekrardan yapayım dur.
Ama bana
Hı, tamam o da arkadaş yaptım işte. Kuziş gel artık enserimizi izle, izleyelim sonra artık video bu kadar ol- olsun. Çünkü yani benim telefonum patlayacak. Enserimizi şu an son kalmış son son bu son file, finali bu Kuzey finali öbür ye, bizim enserimiz dizi fragmanı yayınlardı yeni yeni bölümü ama bu final ama yeni dizi yani. Hadi bakalım. Annem çok güzel. Allah çok güzel. Neyse evet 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 Kuzeyiş gelsene yanıma.
saniye geliyorum ay.
Evet prenseslerimiz, bizim videomuz bu kadardı. Daha fazla istiyorsanız like atıp kanalımıza abone olmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kocaman yapıyoruz. Hoşça kalın. Sen de de hoşça kalın.
Hoşçakalın. Dın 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 dın.
Tamam.